Hayırlı uğurlu olsun.
Yaklaşık 50 tane gence robotik kodlama ve yapay zeka ile ilgili profesyonel eğitim aldırmayı hedefliyoruz. Ayrıca robotik kodlama ve yapay zeka ile ilgili eğitimci eğitimi modülü hazırlanacak. Uzaktan eğitim platformuna uygun halde olacak ve Türkiye'nin ve dünyanın neresinde olurlarsa olsunlar robotik kodlama ve yapay zeka ile ilgili temel eğitim almak için kullanılabilecek bir kaynak haline getirmeyi istiyoruz. Yine Van, Muş, Bitlis, Hakkari'de de meslek lisesi öğretmenlerimize uzaktan eğitim platformunu kullanmak için eğitimci eğitimleri vereceğiz.
Van'la ilgili, memleketle ilgili derdi olan, memleketin gençlerini, öğrencilerini, çocuklarını, geleceğini dert edinen herkesle sonuna kadar işbirliğimiz devam edecek. Sahip olduğumuz fiziki kaynakları ve tüm kaynakları birlikte kullanmak adına bu memleketin, Van'ımızın çocukları için, gençleri için onların istifadesine sunmak bizleri bundan daha çok hiçbir şey mutlu etmez.
Yapay zeka ve robotik kodlama konusunda, çünkü gerçekten geleceğin mesleği bunlar. Gençlerimizi bu anlamda hakikaten eğitmek istiyoruz. Amacımız Vanlılar, buradaki memleketimizin insanlarıdır. Aynı amaca, aynı hedefe doğrultusunda faaliyet gösteriyoruz. Ama işbirliği yaptığımız takdirde gerçekten çok güzel sonuçlar da alabiliyoruz.
O yüzden o tür şeylere birazcık daha bütçemizi kısıtladık.
Hiç gerek yok. Kesinlikle.
Yazılım çok fazla.
Ben de burada bir katkıda bulunmak istiyorum.
Da hayırlı bir iş oldu. Şimdi en son o bilgisayar tasarım programlarının eğitimini işte halk eğitim aracına şimdi
İnşallah.
Burası yine koltuk sandalye sınıfımız.
Şimdi.